Evet, sonunda o gün geldi. Sonunda gece pazarı geldi. Lan ne oluyor lan? Oyunun bana ne işi düştü de bana iki tane sarı kart verdi. Bak buradan flash bıçak çıkarsa ben burayı terk ederim. Bu arada arkadaşlar sizler de beş tane bin dört yüz elli V P çekilişine katılmak için aşağıda yorumları sabitlediğim Discord sunucumdan gelip çekiliş kanalından katılabilirsiniz. Şimdi bizim olaya bir geçelim kardeşim inşallah. Bak önce küçüklerden başlıyoruz. Ben galiba renk körü değilsem bunlar yeşil. Bu mavi mi bu yeşil mi? Önce bu ufakları açalım. Bir yakalım, bunlar yakmalık biliyorsunuz zaten. Bu yakmalık, tamam. Bu da yakmalık. Flash. Bak flash judge gelsin sadece, bak bıçak gelmesin. Mor menekşelere geçelim. İnşallah buralardan da güzel bir şey çıkmaz. Çünkü ben bıçağı saklıyorum kendime. Açalım moru. Güm. Asıl spektre. Akması da damlar güzel. Güm. Bu ne?
Bu ne?
Ya bu ne Allah için kardeşim? Baki ne? Baki skin alan var mı lan?
Ananın.
Evet. Geldik iki sarıya. Acaba sağcı mıyız solcu muyuz? Arkadaşlar bilmiyorum şu an hangisini açsam. Konunun da siyasetle bir alakası yok. Yani burada gelip şey yapmayın. Buradan başladık. Destur bismillah.
Ya anan avradını s-
Artık bunu dik tutar götür. Ya bunun neresi sarı Allah için ya? Neye hak ettin de sen sarı oldun ya? Şunu da açak dümenden. Evet. Yani default bıçak animasyonu. Ben bıçağa bıçak demem, onda animasyon yoksa kardeşim bu ne ya? Benim gece pazarım böyleydi. Sizler de gece pazarınıza gelen skinleri yorumlarda söylemeyi unutmayın. Bu tarz çekilişlerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Oyun gene bizden geçti.
Ananı ikinci köyden birinci köye atımla kaçırayım. Puh.